Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FC 24 oynuyoruz ve arkadaşlar FC 24'te bugün sizlerle birlikte bir Şampiyonlar Ligi yapmaya çalıştık arkadaşlar. 8 gruplu bir Şampiyonlar Ligi oldu bu. Arkadaşlar ilk grubumuzda Fenerbahçe'yi buluyoruz. Şu şekilde fikstürlere bakacak olursak Arsenal'la berabere kalmaya başlayan Fenerbahçe ilk haftada Sparta Prag'ı Fred'in hat-trick ile Szymański'nin 2 golüyle ve Tadic'in de tek golüyle 6-0 mağlup etmeyi başarırken Sparta Prag'da bu averajla eksi 5 averaj oldu. Daha sonra bu grupta şaşırtıcı olan tek şeydi Sparta Prag'ın Frankfurt'u deplasmanda 1-0'lık üstünlükte yenebilmesi. B grubuna geldiğimizde Galatasaray Lyon'u yendi 1-0. Yanda görüyorsunuz arkadaşlar, sağ tarafta görünüyor zaten. Kopenhag Galatasaray'la berabere kaldı. Yani bu grupta garip bir şey olmadı. Kopenhag yani şey yenebilir. Arkadaşlar ben Kopenhag diyorum, siz bakmayın da Leipzig'e yenilme durumu var zaten. Bu gruba geldiğimizde oldukça şey bir grup görüyoruz. Başakşehir Paris Saint-Germain'le berabere kalarak FC 24'ün dünya rekorunu kırdı. Daha önce de bir defa 1-1 berabere kalmıştı. Aynı şekilde Trabzonspor ve Beşiktaş'ın da Fenerbahçe ve Trabzonspor'un da bir defa Paris Saint-Germain'le berabere kalmışlığı bulunuyor. Marquinhos'un hatalarından dolayı. Başakşehir Kulüp Brugge'de Kulüp Brugge kazandı. Son dakikada attığı 2 golle. Bir Beşiktaş Lugano'ya döndü o maç ama neyse oraya bakmayın arkadaşlar siz. Bu grupta ondan başka bir garip şey olmadı. Bu şekilde görünüyoruz. Arkadaşlar bu grupta Dortmund yendi. Chelsea Real Madrid'i yendi. Chelsea Young Boys'u yendi. Chelsea artık Dortmund'u da yenerse uçup gidecek. Onun dışında pek bir garip bir şey olmadı. Real Madrid sadece birazcık kötü gidiyor. Yani Real Madrid'i bir simülasyon canavarı olarak algılayamıyoruz. Yani Real Madrid simülasyon canavarı değil arkadaşlar. Değil, değil, değil. Nokta, nokta, nokta. Bu gruba geldiğimizde zaten en güçlü grup diye adlandırdığımız grup. Gerçi şurada Manchester City, Barcelona, Inter var da ben Barcelona ile Inter'i Manchester City'ye Bayern Münih desek, Inter'e Liverpool, Inter Liverpool, Liverpool'da Manchester City, Bayern Münih neredeyse beraberler. Barcelona ile de Atletico Madrid, Atletico Madrid diyorum ben. Yani neredeyse bu grup daha iyi bence. Ajax'la Lugano, garanti Ajax zaten. Bu grupta şey oldu arkadaşlar. Atletico Madrid coştu, Liverpool'u yendi. Hadi tam Ajax yendi. Ajax da Bayern Münih'i yendi. Şu anda Bayern Münih ile Liverpool bu grupta geziniyorlar yani. Yerlerde sürünüyorlar. Atletico Madrid Ajax yükselişte. Bu gruba geldiğimizde Manchester City Lugano'ya az kalsın yeniliyordu. Son anda 2 gol atarak Phil Foden sayesinde çıktı ve liderliğe yükseldi. Inter 3-0 yenerek Inter de Barça'yı 4-1 yendi. Arkadaşlar bu arada Lamine Yamal daha oyuna gelmediği için Barça, gerçi Lamine Yamal da yani o kadar da fazla bir şey değil yani. Adam 16 yaşında bir şeyler yaptı diye biz de abartmayalım yani arkadaşlar. Bu gruba geldiğimizde Manchester United, Napoli, Sporting ve Beşiktaş'ı görüyoruz. Beşiktaş simülasyonlarda bu turnuvadaki en kötü takım olabilir. Yani Başakşehir'den bile daha kötü oynadı.
Napoli'ye 5-0 ve Manchester United'a da 2-1 yenildi. Şimdi Sporting'le karşılaşacak. İlk iki haftalar bitti. Ben oynadım yani. Benfica Trabzonspor'u yendi. PSV'yi de yendi. Benfica, PSV, Trabzonspor, Lille var bu grupta da. Trabzonspor da Lille'le berabere kalarak ilk puanını kopararak üçüncülüğe çıktı. Ve şimdiki maç Sparta Prag Arsenal. Başlıyoruz arkadaşlar. Maç günü diyoruz. Hızlı simüle et. Arkadaşlar şimdi bu kadro birazcık kötü bir kadro. Bakalım bir hemen kadroya. Takımın en iyisi Haraslin. Yani adamın kaç bitiriciliği var? Adamda bitiricilik yok. <laughs> Ben şeyi anlamadım. Buradaki Sorensen adam daha 27 yaşında, yani 27 yaşında 30 yaşına kadar böyle oynayabilir. İyi, en formda dönemler olarak algılıyorum ben 30 yaşına kadar. Sorensen 75 overall. Niye kadro dışı? Çünkü burada hiç şey yeri yok. Mesela iki tane sağ kanat yedeği var. Ben o yüzden Karabek'le değiştirmek istiyorum Sorensen'i. Yani Allah korusun bir stopere bir şey olsa ne olacak? Mesela buradaki Vitik'le neredeyse aynılar. Vitik daha genç olduğu için oynuyor. Mesela Krejci'ye bir şey olsa ne olacak? Allah korusun kaptan. <laughs> Sparta Praglı da değilim bu arada. Yani zaten olmam imkanı yok. Zaten biliyorsunuz hangi takımları tuttuğumu. Bütün takımları. Yani arkadaşlar şu anda bir takımı tutuyorum. Hiçbir takımı tutmuyorum. Yani hayatımda Fenerbahçe, Beşiktaş'ı, Galatasaray, Trabzonspor'u, Başakşehir'i, Kasımpaşa'yı herkesi tutmuş biriyim. Ama şu anda takım tutmuyorum. Gelecek olarak da arkadaşlar ikinci ligden bir takım tutmayı düşünüyorum. Veya Avrupa'dan bir takım tutacağım artık. Hızlı simüle diyoruz ve Arsenal kazanıyor mu? Kazanıyor. Saliba, Saka, Odegaard, bir Mancevic atmış ilk golde. <clears throat> Geçtik ikinci şeye. Video başlayalı kaç dakika olmuş? Bakayım bir. Bakamadım neyse. Fenerbahçe Frankfurt. Bakalım bu maç kaç kaç bitecek. Fenerbahçe Frankfurt. Taktiksel görünüm. Evet, Ferdi Kadıoğlu 78 overall'a düşmüş. 79 oysa ki. Tadic 82, Çeko 83, İrfan Can 77, Szymański 80, Yüksek 74, Fred 82, İsmail Yüksek 74. Bu taktik değil ya. Szymański ile Tadic'in ortalanması lazım bence. O Rize Spor taktiği olması lazım. Çaykur Rizespor'la oynadılar, 5-0 yendiler ya, o taktik olması lazım bence. O yüzden takım yönetimine giriyoruz. Bir bakalım bu Szymański'ye bir. Şöyle birazcık ortaya falan şöyle. Birazcık şöyle forvetin arkalarına doğru. Heh. Şöyle. Şöyle şöyle. Ya tam ayarlayamadım. Tamam. Fred biraz. Abi dur. Yanlış yaptık. Dur.
O zaten. Dur, çok önde oldu, pardon. Olarak ayarladık. Tamam, böyle bir kadro iyi bence. Orta saha bayağı iyi zaten. Çok iyi. Birbirlerine yakın oldukları için iyi. Çuku. Ferdi ile Kado. Ferdi'yi birazcık daha da ileri oynatmayı düşünüyorum Çiku ile beraber. Sağ kanat bek. Ay dur, yanlış yaptık. Seni de birazcık ileri alalım. Osayi Samuel'cim. Tamam. Sağ kanat bek. Tamam, böyle oldu. Fenerbahçe'nin şimdiki kadrosu. Hatta bir dakika. Birazcık şöyle alalım. Sen de birazcık şöyle. Stoperlerini tam önüne koyalım herkes. Ofansif orta sahaları. O, tamam. Böyle oldu ya, tamam. Geri diyoruz arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Frankfurt'a 2-1 yenilmişti ilk taktikte. Bekler ileri olarak taktik oynadım. Beka, Çiku. Sonuç 2-1. Fenerbahçe kazanıyor. En son Galatasaray'ı tuttuğum için Galatasaray geldi. Hayatımda en son Galatasaray'ı tuttum ve rakip Leipzig zor birazcık. Galatasaray'ın bir kadrosuna bakalım bakalım. Bir overall'lara bir bakalım bakalım. Muslera 80 görünüyor. Lan sen 79 değil miydin? Muslera 80 olmuş. Davinson Sanchez 78'e düşmüş abi ya. Sen 80 değil miydin? Sanchez, Nelson ortalarda. Kerem Demir böyle. Torreira 82. Mertens, Icardi. Abi Icardi adam 36 yaşında futbol oynuyor hala ya. Ya oynayabilir de Galatasaray için yaşlı birisini almak pek yakıştıramadım ben Galatasaray'a. Kerem burada. Kerem birazcık geri alalım veya öne alalım. Yani Icardi'ye birazcık yakın olsun. Aslında bu taktik iyi yani. Burada düzenlenebilecek bir şey yok zaten. Yani düzenlenebilecek bir şey yok arkadaşlar. Kaan Ayhan burada. Ben Kaan Ayhan stoper değil mi? Niye burada oynatıyoruz? Bizim sağ bekimiz yok mu? Vinicius, Zaha, Tete nerede? Tete 75. Zaha 81'lik sol orta sahada. Sol orta sahada. Abi önemli bir maç bu. Zaha'ya oyna Zaha'ya. Kerem'i sokarız daha sonra. Kerem sonraların adamı. Ve arkadaşlar Zaha daha sonra oyuna girmiyor mu? Doğru ya. Aralarında 5 overall var diye de Kerem'i daha iyi sayamıyoruz. Mesela Kevin De Bruyne Vinicius mu dersek şu anlık Vinicius. Ama Kevin De Bruyne daha fazla overall olabilir. Hem de 2. Evet, bu kadroyla bakalım gene işe yarar bir taktik olabilir mi? Hayır, olmuyor. Kerem oyuna girmesi lazım. Oyun Kerem'i oyuna sokmamış. Openda, Mertens, Sesko. Aslında maç birazcık ortada geçmiş. 85'teymişiz. Maçı bitirmiş adamlar.
Arkadaşlar ben şöyle videosunun kaç dakikası oldu diye bir bakayım. O 10 dakika olmuş. Baya fazla. Galatasaray isteksiz oynuyor diyor. Lyon, Kopenhag. Hangi gruptayız? B grubundayız hala. Kopenhag, Lyon. Ve taktiksel görünüm. Lyon'un kadrosu. Tagliafico, Caleta-Car, O'Brien. Abi şu kadroya bak ya. Takımın en iyisi Lacazette mi acaba? Lacazette'e bir bak. Dur. Yanlışa tıkladık. Bir dakika. Maç günü. Bakalım bakalım. Lacazette 32 yaşında. Santrforlarda Orban var. Fofana var. Sağ, sol kanat. Ben bu Tolisso'yu daha önce duymuştum. Ama hiç görmedim yani. İlk defa görüyorum. Mata, Lovren, Perry. Abi takımın ilk 11 oyuncularıyla şey farklı yani. Kaleci 77'lik. Gerçi 80'lik kaleci varmış. Ben kalecileri rezervde bırakıyorum bazen. Ben şimdi bu takımı tam olarak bilmediğim için Mangala birazcık daha da önde oynasın abi. Orta sahada birazcık daha da önde oynatalım. Heh, tamam. Sağ orta saha dur. Mangala'nın hemen yanına şöyle koyalım. Sağ orta saha tamam. Matic burada tek kalabilir. Matic birazcık defansif orta saha oynasın. Zaten <laughs> defansif orta saha da biz merkez defansif orta saha dediğimiz için. Hatta onu birazcık daha da geriye çekip stoper mi yapsak diyeceğim de adam yani ceza sahasında başlayacak maça. Çok geriye çekmeyelim. Mangala, Caqueret, Benrahma var burada. Benrahma duydum, Noamah duydum. Lacazette falan filan. Evet başlıyoruz. Caleta-Car'lı. Lyon. Abi ya şu kadroya karşı nasıl kaybediyorsunuz ya? Adamlar Kopenhag 68'lik oyuncu oynatıyor ilk 11'de. Yani Matic, Lacazette, Diego. Yani bu takıma karşı kaybetmek de şey yani kötü. Evet. Ay, Leverkusen. Başakşehir. <laughs> Leverkusen, Başakşehir, Paris Saint-Germain Kulüp Brugge'le oynuyor. Son düzeltme değişikliği kaydet. Bakalım kim? Alexic kırmızı kart cezalı. Abi adam 72'lik ya. Bu arada şu anda bizim en overall'ımız hangisi? Davidson. Davidson en iyimiz. 76 overall. Başakşehir için iyi bir sonuç. Elemelerle geldiler bu arada arkadaşlar. Başakşehir son anda şeyi eledi. Celtic'i eledi. Celtic geliyordu yoksa. Başakşehir şey attı. Figueiredo attı. Bir de şey attı. Şey atmıştı. Nerede o ya? Ha, Kemen şurada. Kemen bu attı. 2-0.
Dün oynanan Patrick maçında da öyle. Dün oynanan Patrick maçında da attı hemen. 82'de atmıştı değil mi dünkünde? Gerçek maçta 90'da attı. Neyse bir dakika dur dur, ne yapıyorduk biz? Alex nere? Merkez orta saha. Bizim en iyi MO'muz Kemen mi? Kemen, Aydoğmuş, Çelik. Abi adamların ilk 11'inde 49'luk adam var ya. Serdar Güreler değil mi bu? Güreler 49'luk. Yuh yuh yani yuh. 49'luk adam var. Oyunda 49'luk. Neyse mecburen Kemen. Kemen. Bir de seni kimle değiştirelim? Volkan Babacan 70'lik. 35 yaşında. Şengezer 68'lik lan. Yaşlı olduğu için mi acaba? Neyse. Kaleci Dilmen, Aydoğmuş, Tekdemir. Lan şöyle düzgün biri yok mu lan bu takımda? Ha, Tekdemir var. Tekdemir. Koy şu Tekdemir. Alexic rezervlerde kaldı arkadaşlar. Alexic rezervlerde. Devam ediyoruz. Devam. Çık buradan. Evet, kadroyu kaydediyoruz. Başakşehir, Leverkusen, Başakşehir. Bakalım. Evet, Leverkusen'in kadrosu ekranlarda. Frimpong, Andrich, Xhaka, Grimaldo, Wirtz, takım Wirtz. Bu kadro Boniface var. 3-1. Palacios kim lan? 60'ta oyuna girmiş, 2 tane atmış. İlk defa duyuyorum. Davidson 1. dakikada. Ömer Ali sakatlanmış ya. Ya Başakşehir 3 haftada 3 defa sakatlandın. Yuh yuh yani yuh. 3 haftada 3 defa sakatlandın Başakşehir. Başımıza bırakmadığın iş kalmadı. Kalmadı kardeşim yani, kalmadı kalmadı. Kulüp Brugge, Paris Saint-Germain. Dünyanın en garip maçı. Vanaken 80'lik. Abi. Bunların kadrosunda 58'lik oynayan oyuncu vardı, onu değiştirmişler. Abi 80'lik Vanaken var. Paris Saint-Germain olabilir ya. Sizin atmasın Paris Saint-Germain ya, yuh yuh yani yuh. Daha ne diyeyim yani yuh. Gene her şeyi yapmışlar. Gene Young Boys Galatasaray'ı eledi ama aynı oyuncular yok. 0 puan Real Madrid 1 puan. Şu grubun haline bakın ya. Dünyanın en düzensiz turnuvası. Yemin ediyorum gerçekten dünyanın en düzensiz turnuvası. Basıyoruz. 2-1 yani, alın şunu da Real Madrid yuh. Golden sonra Nacho sakatlanmış. Nasıl olmuş o bir dakika sonra? Garip Ganvoula atmış. Başımıza bela olan Ganvoula. Galatasaray maçında. Dortmund Chelsea. Bak bu maç güzel olacak abi ya. Abicim siz de ne kadar fazla oyuncu sakatlamışsınız. Mudryk kırmızı kart görmüş. Sol orta saha.
Abi Sterling 82, Mudryk 77'lik lan. Mudryk kaç yaşında? 22. Sterling kaç yaşında? 28 bir şey de değil ki lan. Gallagher. Lan takımın en overall'lı kişisi, gerçi Silva varmış da. Takımın en overall'lı kişisi Sterling diyecektim. Fernandes de varmış. Hakikaten ya çocuk sadece 28 yaşında yani ne olmuş? 28 nedir be abi? 28 yaşındaki adamı 82 overall adamı oynatmıyorlar yani. Şunu da rezervlere koymamız lazım. Şimdi gene oyun diyecek bize. 76'lık stoperleri var. Adamlar yani 76'lık stoper değil mi? Başka yok yani. Gerçi Colwill de var. Colwill bir de Kolobah'ı karşılaştıralım. Yaşlar 20'ye 24. Colwill daha mantıklı gibi geldi ya. 68, 65, 50, 40. Hızlanma 66, 72, kondisyon 100. Fiziksel. Defans beceri hareketleri zayıf ayak. Vallahi çok eşit ya. Defans o çalışma oranı yüksek. İkisinin de orta 192. Allah. Bak şu şeyden beceri hareketlerinden sonra Chalobah çok önde. Colwill sadece pasta birazcık önde. O kadar yani. Aslında Chalobah daha mantıklı. Dur. Yanlış bir şey yaptık. Durun abi, nereye iniyorsun ya? Oçuğu var da 72'lik. Abi James 83'lük, oha. Takımın en overall'lı kişisi o çıktı. Ya Cucurella'nın yerinde, ay Gusto'nun yerinde oynar bu. Adam 23 yaşında. Adamı rezervlerde başlatıyorlar. Yuh yuh. Bu takım bu kadar mı sağlıksız ya? Siz gitmişsiniz. Abi 85'lik adam var. Allah'ım yarabbim. Çılgın Chelsea. Allah sizi yapmasın. Gallagher. Değiş abi değiş. Washington çıkar. Gallagher. Meo değiş. Dur. Lavia ile değiş. <clears throat> Lavia. Lan sizin düzgün bir forvetiniz yok mu? Evet tamam, başka bir rezervlerde oynatılan 80 overall'lık oyuncu yok. Yani 85'lik Nkunku var, gidiyorlar o rezervler. Batırdın Chelsea, batırdın. Evet. Yemin ediyorum ben hayatımda ilk defa böyle bir takım görüyorum. Evet, o sırada Dortmund'un kadrosu. Dortmund alır lan. Kobel 87'lik, Oblak 88'lik. 2-0 yani adı üstü. Brandt 60 maçı almış. Aldırtmış.
Şimdi sıradaki maç Liverpool Ajax. Kardeşim yuh yuh ya yuh. Takımı ayarlamaktan bıktım. Mansberg sen de bir sakatlanma lütfen. Kondisyonu 8. 68'liksin zaten. İlk 11'de ne gidiyorsun sen? Gerçi bu Ajax'ın kadrosu. Kaplan var 66 lan. Bu kim? Türk oyuncu var. Kaplan adı ne? Adı ne senin Kaplan? Kaplan. Seni ne yapacağız? Akpom, Forbes, orta saha, Van de Borman. Bak adam 78'lik gidip oynatmıyorlar ya. Allah'ım yarabbim. Şunu da ilk 11'den değiştirmemiz lazım bir de. Değiş değiş değiş. Medo. Medo bunu nereye atalım? Tahirovic'le atalım. Tahirovic bile ondan daha iyi ama. Adam rezervlerde bıraksak oynar. Vallahi şey gibi bunun kadrosunu düzeltemem. Chelsea gibi. Ay vallahi sıkıldım yemin ediyorum ya. Bu arada arkadaşlar videonun kaç dakikası olmuş diye bakalım. Bakalım 19 dakika. Tamam arkadaşlar. 3. haftada sonunda bitirelim. Evet hızlıca şuraları bir geçelim. 3. haftanın sonunda bitirelim. 89 Brandeis, Robertson, Kante, Alexander Arnold, Endo, Sansa Bosa. Yani 79'luk kimse yok ya. Endo var. En düşük oranlı. Salah, Alisson, Van Dijk hepsi 89'luk. Yani bir zahmet alın yani. Ya bir de haftaya da gene Ajax bu başımıza iş çıkartacak ya. 2 haftadır üst üste. Gerçi Başakşehir'i siz sormayın arkadaşlar. Başakşehir bir daha fena. 3 haftadır başımıza iş çıkarıyor. Birinci haftada sakatlanma, ikinci haftada kırmızı kart, üçüncü haftada kırmızı kart, dördüncü haftaya geçerken sakatlanma. Başakşehir'in şeyleri bitmiyor. Vallahi bitmiyor. Bayern, Atletico. Yani Bayern bunu alman lazım artık. Yani şu kadroya baksana. Yani dünyanın en iyi kadrosu demeyiz. Pavlovic 68'lik. Sen ne geziyorsun burada lan? Pavlovic 68. Allah sizi ne yapmasın abicim ya. Gene bu takımı düzenlemem lazım. Bak Laimer 83. Ya yemin ediyorum böyle şeyleri hiç gıcık oluyorum abi. Gıcık gıcık gıcık. Sağ orta saha. Musiala 90'lık Kone var. Bir dakika bir şeye bakacağım. Yanlış mı gördüm? Müller 82, Kim Min-jae 84 diyor. Değiş. Gerçi Kim Min-jae ilk 11 başlamıyor ki sonradan adamları da belki otomatik makine değiştirmez diye ben onu ilk 11 başlatacağım. Upamecano 83'lük ama şey daha iyi. Adı neydi Kim Min-jae? Hem zaten kondisyon da düşük. 92 kondisyon. Yeni 100 kondisyon var Kim Min-jae'nin. Tele bakalım. Gnabry 83'lük. Müller 82'lik. Başka yapacağımız bir şey yok. Devam ediyoruz. Geç.
Ve sonunda Bayern Münih Atletico Madrid'i yendi. Atletico Madrid nihayet yenildi. Simülasyon canavarı Atletico Madrid. Lan abi adamlarda da kimse yok ki. Bir 88'lik Oblak var, bir de Griezmann var, o kadar yani. Kaleci ve forvet iyi olunca her şey değişiyor. Yani bir tane forvet iyi olursa bile. Yani Kulüp Brugge'den bunu anlıyoruz. Adamların 78'lik sağ kanat, 80'lik orta sahaları var. Adamlar yendi valla Başakşehir'i. Yoksa Başakşehir tabii ki de daha iyi. O 80'lik adam hariç. Evet, bu kadroyla gene bir galibiyet gelir mi? 89'luk Ter Stegen, 90'lık Lewandowski. Manchester City, gerçi rakip. Inter'e 4-1. Var ya şu Manchester City'de tam bir simülasyon canavarı diyeceğimiz adam değil yani. Ya dünyanın en iyileri, dünyanın en kötü simülasyon canavarları. Atletico Madrid mesela canavar simülasyonu. Inter ortalama canavar. <clears throat> Hakan Çalhanoğlu 86'lık. Sen ne yaptın abiciğim? <laughs> 86 olmuş. 85'ti. 3-1. Lautaro, Lautaro, Thuram. Grgic. Çok da fazla yüklenmemiş aslında Inter. Lugano da iyi gidiyor. <clears throat> Türk takımlar zaten berbat. Evet, geldik G grubuna. G değil mi? G. G grubundayız. Aynen. Ezan okunuyor. Ezan okunuyor. Maç günü. Arkadaşlar. Evet, şu kadronun bence bu maçı alabilmesi lazım. Forvetler düşük ya. Mainoo, McTominay, Garnacho, Højlund. 80'i geçebilmiş adamlar değil bunlar. Bu arada arkadaşlar maç yaptan sonra hızlı simüle ete geçince maç her zaman 0-0 bitiyor ve hiçbir pozisyon sarı kart falan olmuyor. Topa sahip olma 50-50 diyor. Şutlar 0-0, fırsatlar 0-0 diyor. Oyunda öyle bir hata var. Bu arada Napoli'yi yenmiş. Lan siz 3'te 3 yapmadınız mı? Lan şu kadroyla 3'te 3 yaptılar ya. Yuh diyeceğim yani. Yuh. Diyorum da her zaman. Bakmayın ha. Sporting Beşiktaş. Şimdi 79'luk Aboubakar varken 66'lık Semih Kılıçsoy'u oynatmak ne alakadır Beşiktaş? Dur. 66'lık Semih Kılıçsoy var Allah'ım ya. Aboubakar 79, Cenk Tosun. Muçi 73, Salih Uçan. Muçi ile değiş. Salih Uçan burada oynar.
Zanettino var. Zanettino 69 ama. Başka biri de yok yani. Ersin 74'lük de Mert Günok 75. Mert Günok'un yaşı 34. Ersin'in 22. Ersin 22 mi lan? Ersin 2020'den beri oynuyor. 18 yaşındaymış demek. Yani şu kadro gelir ya. Ya kardeşim illa şöyle yanlışlıkla A'ya bastık arkadaşlar, pardon. Maça bakamadan gitti, neyse. Evet arkadaşlar, artık son 3 maçımız kaldı. Lille, Benfica. Hatta 2. 2 kalmış. <laughs> Girdik. Taktiksel görünüm. Gerçekten kötü bir kadro. 80'lik adam sadece David. Hızlı simüle diyoruz ve Benfica. Di Maria atmış, Di Maria atmış. Devrenin son dakikasını atmış. İkinci yarının ilk başında atmış. Cabral golü atmış. Sonra da Diakite, stoper olan Diakite. Benim golümü silin ama Cabral'ın da golünü silin demiş adeta, yani öyle bir maç. Ha dur, aşağısı da varmış. Di Maria bir de penaltı kaçırmış. Morata, Bah, Diakite, Yoro. Evet, son maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. Bu maçtan sonra videoyu bitirelim istiyorsanız. Arkadaşlar bu arada siz şimdi videoyu izlerken ben de yandaki koltukta oturuyorum, onu belirteyim. PSV Trabzonspor son maçımız olarak. Evet, şu kadronun bence Trabzonspor'u yenememesi gerekiyor diye düşünüyorum. De Jong, Verman, Lozano. Ben Lozano'yu forvet olarak biliyordum. Meğer De Jong forvet oynuyormuş. Lan bu ne? 79, 73, 76, 74, 75, 74, 73, 75, 73, 69. Garip bir takım. 59'luk München var. Serdar Gürler. O sırada Serdar Gürler 49'luk. Bu kadroyla oynar bunlar. Hızlı simüle ediyoruz ve son maçı Trabzonspor. Şok şok şok. Turnuvanın en iyi Hollanda takımını mağlup etti. Oo. <laughs> Simülasyon canavarı PSV'yi yenen Trabzonspor. Ben bir tane maç yaptım. Bunlar Arsenal'a 9-1 yenildi lan Trabzonspor. PSV de Dortmund'un son dakikadaki gol olmasaydı yeniyordu. 2-2 bitti. Son dakikada Brandt attı. Brandt. Trezeguet'e bak. Ya yanlışlıkla A'ya tıkladım ya. Şimdi maçın içine bakmak istiyorum Trezeguet. Haberlere bakalım. Haberler bayağı birikmiştir. Fenerbahçe kimle kapışıyor? Sparta Prag'la. 6-0 yendi takımla.
Arkadaşlar kaç dakika olmuş şöyle bir bakalım diye indim ama vazgeçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bence videoyu burada bitirelim. Bu arada bildirim gelmiş. Arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Sonraki videolarla görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.